Yahu efendiler, bu söyledikleriniz var ya ancak ve ancak düşmanı sevindirir ya.
Düşmanın kim olduğuna bağlı Hoca Hazretleri. Kim düşman?
El cevap. Hemen söyleyeyim Cüneyt Efendi. Allahu Teala aileyi ve de evliliği bize emretmiş midir? Emretmiştir, öyle değil mi? Peki ehli beyti bizim geçilmezimiz kılmış mıdır? E kılmıştır. Peki o zaman bu lakırdılar aslında ne iyi söylüyor bize? Ben söyleyeyim. Boşanmaktır, özgürlüktür efendime söyleyeyim. Geceleri dışarı çıkacaklardı, böyle başıboş gezecekler, ona buna fink atacaklar. Budur yani ha.
Ya bir şeye birden fazla sebeple düşman olunamaz mı? Hangisi hak, hangisi batıl hepsini aynı kefeye mi koyacaksın? Buna demagoji derler Hoca Hazretleri.
Neyin demagojisidir, ne bu?
Medine'de Efendimiz'i bekleyenler yalnızca samimi Müslümanlar mıydı? Münafık yok muydu Medine'de?
E hak vardı.
Dertleri neydi? Mekke karşısında kuvvetli bir düşman gördüler. Ticarette Mekkelilerin önüne geçer miyiz diye Efendimiz'i desteklediler.
Evet.
Efendimizin davası esnedi mi bununla?
Cüneyt Efendi Allah aşkına ne söylüyorsun sen ya?
Komünist olur musun?
Haşa.
Kurtuluş Savaşı'nda ölenler şehit hükmünde midir? Kurtuluş Savaşı hak mıdır?
Ya Cüneyt Efendi tövbe estağfirullah. Elbette şehittirler ya, bizim nesebimizden olduklarına göre şimdi bunu biliyorsun. Fakat bana sual ediyorsun şu an burada.
E komünistler Kurtuluş Savaşı'nı desteklemedi mi kendi hesapları gereği? Onlardan gelen silahlarla çarpışmadık mı? Kurtuluş Savaşı'na halel gelir mi? Kadınların hakları, hukukları için bizim yan yana duramayacağımız birileri bile bir kelam ediyorsa bu bizi bağlamaz. Biz hak üzere konuşuyoruz.
Ya iyi de kadınların mürşit, mürit, efendime söyleyeyim şeyh olmasıyla hangi hak vaki olacak?
Mesele olup olmaması değil Hoca Hazretleri, senin olmaz demen.
Ya ben olmaz demiyorum ki, kitap söylüyor, kitap.
Kitapta biz inanan kadın ve erkekleri birbirine veli kıldık demiyor mu? Sarih değil mi bu?
Şimdi bak ben vahiy diyorum, sen lafı çeviriyorsun. Şimdi mürşitlik makamının yolu nübüvvetlik makamından geçer. Vahiy gelmemiş cinsi latif de irşad edemez, edebilir, edemez.
Vahyin ölçüsü nedir? Hazreti Cebrail'in Allah'tan bir haber getirmesinden başka bir ölçüsü var mı? Hazreti Meryem'in başına gelenler nedir? Meryem suresinde bir belirsizlik var mı?
Cüneyt Efendi, bak Meryem anamız bir peygamber annesiydi. Yani orada istisnai müstesna bir durum vardır. Orada bir mucize var yahu, mucize var orada.
Allahu Teala Cebrail Aleyhisselam'ı bizzat muhatap olması için Hazreti Meryem'e göndermemiş mi? Allah'ın muhatap aldığını muhatap almamak iradesini sen nereden alıyorsun Hoca Hazretleri?
Efendiler, münakaşanızı şahsileştirirseniz bizim buradaki şahitliğimizin bir manası kalmayacaktır. Sizi ihtar ediyorum.
Vallahi de billahi de tillahi de bu damın da bu dinin de hem muhafızı hem de nöbetçisiyim. Allah'a kasem ederim ki kanımın son damlasına kadar babamdan öğrendiğim ilmi müdafaa ve de muhafaza edeceğim. Aha, konumuza mevzu bahis kişi de geldi Meryem Hanım. Nasıl geldi? Gene destursuz gelip meclisimize girdi öyle mi? Buyurun Meryem Hanım, buyurun. Biz de sizden konuşuyorduk. Gözümüz yollarda kaldı vallahi. Ha, hoş geldiniz. Ya namazımızı kılarken bile aramızda bir perde var. Yani Meryem Hanım aslında bir namahremdir.
Hoca Hazretleri, bir selamun aleyküm yerine bu kadar istisnaya neden muhtaç olduğunu düşünsen bir saniye. Öfken gözüne perde indirmiş senin, hala namahrem perdesi diyorsun.
Siz ikiniz birbirinize merhum mürşidimizin emaneti değil miydiniz? Aksakalların önünde münakaşa etmeniz mi emanet edildi size? İki tebessümünüz için her gece dua ederken daha ne kadar sürecek bu küslük birbirinize? Peygamberimiz Kabe'ye örtü taşıttırırken ona emanet edilen bir eylemin adı yok muydu? Daha ne kadar sürecek bu küslük efendiler?
Ne yapalım? Allah aşkına biz ne yapalım ya? Ha? Ne yapalım? Toplanalım sana ana mı diyelim? Meryem anamız mı diyelim? Meryem anayı peki kime diyelim? Mürşide namzedi Meryem Alkanlı'ya diyelim. Bak bayram geldi ya Meryem Hanım. İnşallah gelirken benimle Cüneyt Efendi'ye iki tane elmalı şeker almışsındır. Kırmızı kırmızı. Bir o yalasın sana dua etsin, bir ben yalayayım ben sana dua edeyim. Öyle mi yapalım? Ne yapalım yani?
Sana bir sualim var Hoca Hazretleri.
Sen sual etme. Suali ben edeceğim ama Meryem Hanım edeceğim o suali. Müsaadenizle. Madem Meryem Hanım destursuz girdi meclisimize, girmekle kalmadı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den emsal getirdi değil mi? Eyvallah ben de bir sual edeyim sana Meryem Hanım. Bence ilminle cevap verebilirsin. Seni şöhret eden o muhabbet dilin var ya. Müsaadenizle. Meryem Hanım. Ben bilinmeyen gizli bir hazineydim. Bilinmek istedim. Bilinmek için kainatı yarattım. Hadis-i şerifte buyurduğu üzere biraz tefekkür edersek eğer Allahu Teala Celle Celaluhu bütün bu kainatı muhabbet üzere yaratmıştır. Peki muhabbetin yanında ne vardır? Yani muhabbet ve ve
Yahu böyle imtihana çeker gibi, sorgular gibi. Oldu mu yani?
Marifet mi bu yaptığın?
Cüneyt Efendi. Vallahi de billahi de Cüneyt Efendi şimdi sualin içine cevabı yerleştirdi. Meryem Hanım'a kopya veriverdi değil mi? Cüneyt Efendi kopya verdin ama şu an sen ha. Ya şimdi ben kalkacağım burada kenzi mahfi diyeceğim de muhabbet diyeceğim de ma ya. <sighs> Ey aksakallılar. Gördüğünüz üzere mürşit namzedi Meryem Hanım vallahi bu dergahta bize vaaz bile veremez ya, vaaz veremez. Ben daha ne söyleyeyim size? Kendi gözünüzle görmediniz mi? Yahu görmüyor musunuz? Görmüyor musunuz öyle mi?
Hoca Hazretleri, Allah için ben buraya başka bir şey beyan etmeye gelmiştim. Lakin görüyorum ki sizin bu sorguya çekmeleriniz, hor görmeleriniz, kadına eksiktir demeleriniz bitmedi, bitmeyecek. Bunda da vardır Rabbimin bir hikmeti. Beyanımı tehir ediyorum. Bana layık gördüğünüz post için cevabımı da erteliyorum. Selamun aleyküm.